Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev yapımı taş gibi yoğurt nasıl yapılır, tüm detaylarını, püf noktalarını sizlere anlatacağım. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ediyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. 5 litre doğal köy sütünü tenceremin içine alıyorum. Ben tanıdık bildik bir yerden aldığım için süzülmüş süt aldım arkadaşlar. Eğer siz süzüldüğünden emin değilseniz kesinlikle bir tülbentten geçirip sütünüzü süzmenizi öneriyorum. Sütümüz kaynamaya başlamadan önce tenceremin dibine demir bir çay kaşığı koyuyorum. Çay kaşığı koymamızın sebebi sütümüzün kabarma esnasında taşmasını önleyecektir. Tabii ki böyle hani çay kaşığı koyduk diye de sütümüzün üzerinden gözümüzü ayırmıyoruz. Kaynayana kadar da ara ara bu şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Sizin de gördüğünüz gibi sütüm kaynamaya başladı. Bundan sonraki süreç ve aşama çok önemli arkadaşlar. Sütümüzü kepçe ile savurarak mutlaka havalandırmamız gerekiyor. Böylelikle sütün içindeki fazla suyu buhar olarak çıkması gerekiyor. Burası çok önemli. Önemli bir nokta daha var. Sütümüz kaynamaya başladıktan sonra kesinlikle 5-10 dakika içinde ocağımızı kapatmıyoruz. Sütümüzün en az 20 dakika kaynamasını sağlıyoruz. 20 dakika kaynayan sütümüzü de dediğim gibi ara ara kepçe ile savuraraktan karıştırıyoruz. Bu aşama çok önemli arkadaşlar. Eğer dediğim bu püf noktalarını uygularsanız inanın siz de evde çok lezzetli taş gibi bir yoğurt mayalamış olursunuz. Sütümün tam 20 dakika kaynamasını sağladım. Tabi dediğim gibi ara ara savuraraktan kepçeyle karıştırdım. Sütümün 1 litresini içmeye ayırdığım için gördüğünüz gibi sütün seviyesi düştü. Bunun için de başka bir tencereye boşaltacağım. Çünkü sütüm 4 litreye düştü. Tamamını boşalttıktan sonra sütümüzün ısısının düşmesini, yani mayalama aşamasına gelmesini bekleyeceğiz. Şimdi ısısı düşen sütümü mayalamadan önce kontrol ediyorum. Serçe parmağımı içine batırıyorum. 7'ye kadar sayıyorum. Eğer 7'ye kadar sayınca parmağınız yanmaya başlıyorsa sütümüz mayalanmaya hazırdır. Yani bu esnada sütümüz ne çok sıcak olacak ne de çok soğuk olacak arkadaşlar. Burası çok önemli. Sütüm çok yağlı olduğu için ben üzerindeki yağlı kaymağını alıyorum. Zaten dediğim gibi yağlı bir süt olduğu için de yoğurdumu mayalayınca da üzerinde yine bir yağ tabakası oluşacak. Aynı zamanda her yoğurt mayalamamda ben yağlı kaymağını genelde alıyorum. Bu şekilde biriktiriyorum. Buzlukta muhafaza ediyorum. Sonradan da tereyağı yapıyorum. Bunu da inşallah ilerleyen zamanlarda sizinle paylaşacağım.
Sütümün ısısı mayalama işlemine hazır olduğu için bir kasenin içine 2 yemek kaşığı kendi mayalamış olduğum yoğurttan aldım. Yine sütten de 1 veya 1,5 kepçe de olabilir. Kasenin içine alıyorum ve güzel bir şekilde sütle yoğurdu karıştırıyorum. Ve yoğurdumuzun da eğer topakları varsa kesinlikle pürüzsüz hale gelene kadar karıştıralım. Karıştırmış olduğum mayalık yoğurdumu da sütümün içine ilave ediyorum. İlave ettikten sonra da tekrardan yine kepçe ile güzel bir şekilde karıştırıyorum. Çünkü mayalık yoğurdumuzun sütün her tarafına bulaşması lazım. Yani dengeli bir mayalanma olması lazım. Bunun için de karıştırmamız çok önemli. Bu arada ben sütümün 4 litresini mayalamış olduğum için 2 yemek kaşığı mayalık yoğurt yeterlidir. Eğer tamamını yani 5 litresini mayalamış olsaydım 3 yemek kaşığı mayalık yoğurt kullanacaktım. Sütüm ve mayalık yoğurdumu güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra artık mayalamaya bırakıyorum. Bunun için de tenceremin üzerine delikli bir kap kapatıyorum. Üzerine de tekrardan yine bir örtü kapatıyorum. Delikli kap kapatmamızın sebebi sütümüzün içindeki buharın dışarıya çıkmasıdır arkadaşlar. Bu şekilde de yoğurdumuz asla sulu olmayacak. Kesinlikle taş gibi, kalıp gibi bir yoğurt olacak. Tenceremin üzerine de yine orta kalınlıkta bir örtü kapattım. Eğer havalar tabii çok soğuk olsaydı bu örtünün 2 katını kapatmam gerekiyordu. Bu şekilde tenceremizi asla hiç yerinden oynatmadan en az 4 saat yoğurdumuzun mayalanmasını sağlayacağız. 4 saat bekletmiş olduğum yani mayalamış olduğum yoğurdumun üzerinden örtüyü ve delikli kabı alıyorum. Ve hemen yoğurdumu kontrol ediyorum. Sizin de gördüğünüz gibi yoğurdum çok güzel mayalandı. Gerçekten çok güzel oldu. Kaymağını aldığım halde sütüm çok yağlı olduğu için yine yoğurdumun yüzeyinde bir yağ tabakası oluştu. Şimdi yoğurdumu hiç bekletmeden buzdolabına alıyorum. Tabii 2 gün dolapta bekletiyorum. Ve yoğurdum tamamen soğuyana kadar da kapağını kapatmıyorum. Tamamen soğuduktan sonra kapatıyoruz arkadaşlar. Burasına çok dikkat edelim. Aksi takdirde yoğurdunuz çok aşırı sulanma yapacaktır. Çünkü kapakta buharlaşma olacaktır. Bu da direkt yoğurdumuzla temas edecektir. Ve şimdi yoğurdumun kıvamını size göstermek istiyorum. Bu arada yoğurdum dolapta 2 gün dinlendi. Bu 2 günlük dinlenmiş hali. Tenceremi sağa sola çevirerekten, sallayaraktan hemen test yapmak istiyorum. Siz de görüyorsunuz asla yoğurdumda sağa sola oynama yok. Taş gibi bir yoğurt oldu. Ve bir kaşık ile şöyle size de yakından göstermek istiyorum.
Bakar mısınız? Aynen peynir dilimler gibi kaşıkla dilimliyorum yoğurdumu. Kalıp gibi çok lezzetli bir yoğurt oldu arkadaşlar. İnanılmaz şahane bir lezzet. Ben kendim açıkçası dışarıdan yoğurt almayı tercih etmiyorum. Kendi yoğurdumu evde kendim mayalıyorum. Siz de bu tarifimi uyguladıktan sonra kesinlikle dışarıdan artık hazır yoğurt almak istemeyeceksiniz arkadaşlar. Gerçekten hem sağlıklı hem çok kolay hem de çok lezzetli bir yoğurt oluyor. Sizin de kesinlikle yapmanızı, denemenizi tavsiye ediyorum. Yapacak olan, deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Evde taş gibi lezzetli bir yoğurt nasıl mayalanır? Bunun püf noktalarını elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Yine de gözümden kaçan herhangi bir şey olduysa videomun yorumlar kısmından bana gönül rahatlığıyla sorabilirsiniz. Kesinlikle elimden geldiği kadar dönüş yapmaya çalışıyorum. Ve böylece bir videomun da daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz videomu beğenip kanalıma tamamen ücretsiz bir şekilde abone olup aynı zamanda bildirim butonunu açıp tariflerimden de anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videomu beğenip herhangi bir arkadaşınızla paylaşırsanız bana bu şekilde de destek verirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden desteğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum ve sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.